Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflar İslam Bilim Tarihi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen ilk soruyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Terazi gelişiminin en yüksek basamağı olarak kabul edilen bilgelik terazisi yani Mizan el Hikme kim tarafından tasarlanmıştır? Arkadaşlar bu tarz e, ürünleri ve eserlerin kimlere ait olduğunu muhakkak iyi bilin. Bu sorumuzun cevabı Abdurrahman el-Hazini'dir arkadaşlar. Evet, kısaca cevabımızı vermiş olduk ilk soru için. İlmi derinliği, İslami hakikatleri dile getirmedeki dirayet ve cesareti nedeniyle Heccetül İslam olarak isimlendirilen İslam alimin adı nedir? Tabii ki Gazali'dir arkadaşlar. Evet, Gazali'nin de özelliklerini, eserlerini muhakkak çok iyi bilin. Banko sorular gelecek diye tahmin ediyorum. Gazali'ye göre ilmi faaliyetlerin amacı nedir? Evet, onun en önemli amacı var. O da insanın nefsini arıtabilmesi ve yaratıcısına daha çok yaklaşabilmesini amaçlamıştır. Evet, en önemli amaç bu arkadaşlar. Nefsimizi arıtacağız, yaratıcımıza daha çok yaklaşacağız. Gazali'ye göre ilmi faaliyetlerin en önemli amacı bu. İbni Heysem'e göre ilimle uğraşacak araştırmacıda olması gereken temel özellik nedir? Evet, bir başka İslami düşünür. Burada da araştırmacı hemen yazalım arkadaşlar. Araştırmacı hakim bilgiye güvenmeden okuduğu metni bütün yönleriyle sorgulayarak ilmi faaliyetleri yürütmelidir. Evet arkadaşlar, kuru kuruya bilgiye inanmamak zaten günümüzde de her zaman geçerli. Sorgulayacağız, araştıracağız. Doğrusu neyse kendi aklımızda doğruya ulaşacağız. En güzeli de bu zaten. Bir diğer sorudayız. Nizamül Mülk çalışmaları medreselerin kurumsallaşmasını nasıl etkilemiştir? Kısaca açıklayın. Evet, Nizamül Mülk'ün çalışmaları tabii ki önemli medreselerin kurumsallaşması için. Bunları nasıl cümleye dökeriz? Medrese, medrese sistemini kurumsallaştırarak, hemen yazalım arkadaşlar. Medrese sistemini kurumsallaştırarak eğitimde standartlaşma sağlamıştır. Nizamiye medreselerini kurarak müfredat belirlemiş, öğretmenlerin atanması, bu da önemli. Ta o zaman atanma vardı arkadaşlar öğretmenler için. Öğretmenlerin atanması ve öğrencilere burs imkanı sunulması gibi düzenlemelerle medreselerin profesyonelleşmesini sağlamıştır.
Dolayısıyla Nizamül Mülk'ün eğitim sisteminin temelini attı da bir diğer tabirle çok rahat söylenebilir arkadaşlar. Öğretmenlerin atanması, öğrencilere burs verilmesi vesaire, müfredatın belirlenmesi gibi etkenler çok önemli Nizamül Mülk tarafından. İslam dünyasının ve Endülüs'ün ünlü cerrahı kim arkadaşlar? Şöyle bir soru işareti koyalım. Ebul Kasım el-Zehravi'dir arkadaşlar. Ebul Kasım el-Zehravi. Evet, böyle direkt önemli özellikleri olanları da muhakkak bir yerlere not alın arkadaşlar. Bunlar kesinlikle banko sorular diye tahmin ediyorum. Birkaç tane örnek sizlere hazırlamaya çalıştım. Hepsi o. Vakıf kurumlarının bilimsel gelişmelere etkisini kısaca açıklayınız arkadaşlar. Vakıflar biliyorsunuz ki hemen cümleye dökelim. Vakıflar medrese ve kütüphane gibi eğitim ve bilgi merkezlerinin kurulmasına yardımcı olarak astronomi, matematik ve tıp gibi alanlardaki bilimsel ilerlemeleri teşvik etmiştir. Evet, kısaca vakıfların, vakıf kurumlarının bilimsel gelişmeleri etkisini de hatırlatmış olduk bir kez daha. Gazali düşüncenin özgürce gelişmesini savunmuş, toplumun yeniden fikir ve hikmet temelinde ihya ve inşası için uğraşmıştır. Gazali'nin bu çalışmaları günümüz modern eğitim sistemini nasıl etkilemiştir? Evet, ta o zamanki temel bakın günümüzü nasıl etkilemiştir arkadaşlar. Gazali'nin eğitim anlayışı günümüz modern eğitim sistemlerinde günümüz modern Eğitim sistemlerinde ahlak eğitimi, insan merkezli eğitim, eleştirel düşünce ve bilginin değeri gibi temel prensiplerin benimsenmesine önemli katkılar sağlamıştır. Evet, bunu da birkaç cümleyle hatırlatmış olduk. Ta o zaman eğitim sisteminin günümüz eğitim sistemine faydaları, yararlarının neler olduğunu da hatırlattık arkadaşlar bir kez daha. Aristo'nun fikirlerine yapmış olduğu yorumlarla onun Batı'da yeniden tanınmasını sağlayan Endülüslü bilim insanı kimdir? Yani Aristo'yu Batı'da yeniden tanıtan kim arkadaşlar? İbn Rüşd'tür arkadaşlar. Evet, kısaca ismini de verelim. Bu özelliğini de unutmayın İbn Rüşd'ün. İbn Tufeyl tarafından yazılan ve dünyada felsefi romanın ilk örneği. Bakın, ilkler her zaman bilinmeli. Felsefi romanın ilk örneği olarak kabul edilen eserin adı nedir arkadaşlar? Ee, tabii ki Hayyam bin Yaksan'dır arkadaşlar. Evet, bu eserin ismini de bir kez daha hatırlamış olduk. Böylelikle son iki soru bu sayfadaki. Dünya haritasını çizen Endülüslü ünlü coğrafyacının adı nedir? Evet, biz hep e, Biruni falan diye biliyoruz ya. Ondan önce İdrisi'dir arkadaşlar. Evet, Endülüslü, dikkat edin, ünlü coğrafyacının adı. on ikinci sorudayız böylelikle. Aşağıda verilen bilim insanlarının çalıştıkları alanları karşılarına yazınız. Evet, bilim insanları ve alanları da muhakkak geliyor arkadaşlar. Mecriti biliyorsunuz ki matematik alanında bir deha.
Cabir bin Eflah ise coğrafya alanında, İbn Rüşd felsefe alanında, biraz önce zaten bahsettik. Ve Zerkali de kimya alanındadır arkadaşlar. Kimya alanındaki uzman İslami düşünürler, bilim insanları ta o zamandan diyelim. Ve bu tarz e, düşünürleri, bilim insanlarını ve özellikle alanlarını iyice bilmekte fayda var arkadaşlar. on puan on puandır. İslam biliminin Avrupa'ya aktarılmasında etkili olan nedenlerden dört tanesini yazınız. Evet, İslam bilimi, hani önceden biliyorsunuz ki Avrupa İslamiyet'ten bu hale geldi. Bakmayın biz daha sonra hep geriye düşmüşüz ama o zamanki ilim ve bilim çalışmalarını görüyorsunuz. Peki bizdeki ilim ve bilim Avrupa'ya nasıl gitti? Birincisi askeri fetihler. Bir diğeri göçler. Bir diğeri ticari faaliyetler. Ve son olarak da tercümeler diyebiliriz. Evet, bunların sayesinde İslam bilimi Avrupa'ya aktarılmış oldu arkadaşlar. Geçiyoruz diğer soruya. İbn Rüşd'ün felsefi görüşlerinin günümüz düşünce dünyasını etkilerini açıklayınız. Evet, bu da direkt bir yorum sorusu. Birkaç cümleyle hatırlatmaya çalışalım arkadaşlar. Ee, onun çalışmaları diyelim. Akılcı düşünceyi savunmuş. Hemen bakalım. Akılcı düşünceyi veya düşünmeyi savunmuş ve felsefe ile dini öğretilerin çatışmadığını öne sürmüştür. Bu yaklaşım Batı'da Rönesans dönemi Batı'da Rönesans dönemi düşünürleri üzerinde derin bir etki bırakmış Felsefi düşüncenin özgürlüğünü ve bilimsel yöntemi geliştiren bir temel oluşturmuştur. Bir temel oluşturmuştur. Günümüzde bazıları felsefeyle dinin tamamen taban tabana zıt olduğunu düşünürler, savunurlar ama İbn Rüşd'ün felsefi bakış açısında hatırlatmış olduk arkadaşlar bir kez daha. Bir ülkede bilimsel gelişmelerde ilerleme kaydedilmesi hangi etkenlere bağlıdır? Tabii ki bir sürü sebep var ama öncelikle eğitim, araştırma, politik destek, toplumsal ilgi ve ekonomik kaynakların bir arada etkili bir şekilde kullanılmasıyla mümkün olur. Evet, bunu da kısaca açıkladık. Geçiyorum diğer sorularımıza arkadaşlar hızlıca. Gözlem yapabilmek için Şam'da gözlem aletleri icat etmiş. Yıldızların dolanımları, kürelerindeki yerleri ve mesafeleri ile ilgili gözlemler yapmıştır. Hakkında bilgi verilen İslam bilim insanı kimdir? Tabii ki Nasiruddin et-Tusi'dir arkadaşlar. Bundan isimlerini ezberlemek biraz zor ama bu özellikleri bilmek zorundayız arkadaşlar. Nasiruddin Et-Tusi. Evet, bu insanın özelliğini de hatırlatmış olduk bir kez daha. Bu tarz bilim insanları ve özellikleri soruluyor. Nihayetül İdrak fi Diniyet el Eflak, yani feleklerin kavranışında algının son noktası adlı eserinde astronomi başta olmak üzere jeoloji, mekanik ve optik konulara yer vermiştir. Hakkında bilgi verilen İslam bilim insanı kimdir? Bu sefer de bir başka kişi. Bu da Kutbüddin Eş-Şirazi'dir arkadaşlar. Kutbüddin Eş-Şirazi. Evet, bu iki bilim insanlığı ve özelliklerini muhakkak bilin arkadaşlar, sorulacak diye e, tahmin ediyorum büyük bir ihtimalle. Dünya tarihinde küçük kan dolaşımını keşfeden, ilk hekim olarak tarihe geçen İslam bilim insanı. Evet, bu ne demek arkadaşlar? Çok önemli bilgiler. Küçük kan dolaşımını bulmuş, ilk hekim olarak dünya tarihine geçmiş. Kim bu vatandaş? İbn Nefis'tir arkadaşlar. Bakın bunun da aynı şekilde özelliği verilmiş. Kim olduğu soruluyor. Dolayısıyla bilim insanlarının belli başlı özelliklerini ilklerse hele hele muhakkak bir köşeye not alın. Bu dediklerimiz sınavda size çok yardımcı olacak. Evet, Zic nedir? Zici İlhani adlı eserde Nasiruddin Et-Tusi neler üzerinde durmuştur? Evet arkadaşlar, burada Zic biliyorsunuz ki İslam astronomisinde hemen açıklayalım. Güneş, ay, yıldızlar ve gezegenlerin konumlarının astronomik hesaplamaları için kullanılan parametreleri tablolaştıran bir kitaptır arkadaşlar.
Evet, Zic'in ne olduğunu ifade ettik. Sorunun geri kalan kısmını da unutmayalım. Zic-i İlhani eserde Nasırüddin Et-Tusi neler üzerinde durmuştur? Evet, kitabın konusu ne? Açıkça ondan bahsediyor. Bu eserde arkadaşlar özellikle astronomi alanındaki önemli konular ele alınmıştır. Evet, Zic'in ne olduğunu ve konusunun da ne olduğunu bir kez daha hatırlatmış olduk böylelikle ve son üç sorudayız arkadaşlar. Artık sabredin. Buraya kadar geldik çünkü. İslam dünyasında kurulan ilk gözlemevlerini ve hangi şehirlerde kurulduklarını yazınız. Evet, ilk gözlemevi Bağdat ve Şam'da arkadaşlar. Hemen Bağdat ve Şam olarak yazalım. Burada e, Bağdat'taki Şammasiye gözlemevi ismini de yazıyoruz arkadaşlar. Şammasiye gözlemevi. Şam'da kurulan da Kasyun. Parantez içerisinde yine Kasiyun şeklinde de yazılıyor. Bunu da yazalım. Kasiyun rasathaneleri diyelim. Evet, bunları da hatırlatmış olduk ve geliyoruz yine son iki soru videomuzda. İbn Nefis ilaç terkiplerinde ağrı kesici olarak hangi bitkilerden yararlanmıştır ki biraz önce dünya tarihindeki ilk hekim olarak söylemiştik. Küçük kan dolaşımını bulmuş demiştik İbn Nefis için. Peki ağrı kesici olarak o zaman da majezik vermidon yoktu tabii ki. Neler kullanmış bir bakalım. Özellikle nane, rezene, papatya, zencefil, haşhaş ve zeytinyağını kullanmışlar arkadaşlar. Evet, bu bitkilerden doğal ilaçlar üretip ilk hekim olarak hastalarının baş ağrılarını gidermeyi de başarmış böylelikle. Son sorudayız. El Mustansiriye Medresesi'ndeki tıp eğitimi hakkında kısaca bilgi veriniz arkadaşlar. Orta Çağ İslam dünyasında hemen verelim bilgimizi birkaç cümleyle. Orta Çağ İslam dünyasında Tıp eğitiminin merkezi haline gelmiş ve Bağdat'ın bilimsel gelişmelerine büyük katkı sağlamıştır. Hem tıp teorisi hem de uygulamalı eğitim vererek tıbbın ilerlemesine ve bilimsel bilginin nesilden nesile aktarılmasına olanak sağlamıştır. Evet, bu şekilde e, tıp eğitimi alanındaki öneminden bahsettik. El Mustansiriye Medresesi'ni diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.